Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda yine bir ürün inceleme videosuyla sizlerleyim. Bugün A yüz bir'e satılan, bugün satışa giren Piranha mouse ve piranha klavyeyi inceleyeceğiz. Bunların ikisi de ışıklı ve gaming adı altında geçiyor. Bakalım ışıklandırmaları nasıl, kullanımları nasıl? Güzel bir inceleme yapalım. İlk olarak incelemeye klavyeyle başlayacağım. Klavyemize başlayalım. Gördüğünüz gibi kutumuzun üzerinde bir tane gördüğünüz klavyemizin fotoğrafı var. Arkasında da aynı. Şurada ekstra özelliklerden falan filan bahsediyor. Gördüğünüz gibi elli milyon kez tıklamaya dayanıklıymış. Bir buçuk metreye yakında bir U S B kablosu varmış. Arkada yazan bilgilere göre. Üzerinde gaming keyboard diyor. yedi renkte R G B yanıyormuş. Söylediğine göre. Başka herhangi bir teknik detay yok. Burada ışıklandırma, açıp kapatma bilmem ne falan o bilgileri veriyor. Buradan hemen çekip açıyoruz. Kutuyu açtık. Ve evet, gördüğünüz gibi burada gördüğünüz gibi asla okumayacağınız kullanma kılavuzu ve garanti belgesi var. Atalım. Böyle bir poşete geçirmişler klavyeyi. Kutunun içinde de başka bir şey yok. Şöyle şu dandik bir poşetin içinde geliyor klavyemiz. Atalım bunu da kenara. İlk olarak kablo kalitesi anında göze çarptı zaten. İp örgülü bir kablosu var. Şu şekilde. Mavi renkte ip örgülü kullanışlı bir kablo gibi görünüyor. Tuşlarda da biraz yüksek. Şöyle bileğinizi yorabilir belli bir zamandan sonra. Hemen o gözüme çarptı. Kullandığım klavyeye göre bayağı yüksek geldi. Tuşlarda herhangi bir switch yok tabii ki de. kırk lira çünkü otuz dokuz doksan bir fiyatı var. Bundan bir mekanik klavye beklemeniz komik olur. Şöyle gördüğünüz gibi içindeki silikonu da görünüyor. Şunu tekrar takalım.
Tuş sesi ideal, yani çok yüksek de değil, çok yok denecek kadar da bir sesi yok. Bu şekilde klavye sesinden keyif alanlar varsa tatmin eder. Beni pek cezbetmiyor klavye sesi. Klavyenin sessiz olmalı. Space tuşu da iyi. İnternetteki incelemelerde biraz Space tuşunun kötü olduğunu söylüyorlardı. Fakat Space tuşu iyi. Yani o kadar kötü denecek kadar kötülüğü yok kalite olarak. Tabii ki de kırk liralık bir klavyeden daha da ne beklersiniz? Hemen kablosunu açıyorum. Bilgisayarımı da açalım. Evet, kablosunu açtık. Bakalım ne kadarmış. Şurada hemen ölçelim. Yalan mı söylüyorlar, gerçek mi? Başını saymadan kablodan kırk üç, seksen altı, yüz yirmi dokuz ve şurada da bir beş santimlik falan bir şey var. bir yirmiye yakın diyordu ama bir otuz, bir kırk civarı bir kablosu var. bir buçuk metre bir kablomuz var. Gayet yeterli. Masanıza koyduğunuzda kasanıza kadar rahatlıkla gider kablosu. Hemen şöyle bilgisayarımı takmak istiyorum. Evet arkadaşlar, ışıklarımızı da bu şekilde bilgisayarımıza da bağladık. Şöyle scroll lock tuşundan açıp kapattığımızda hem şuradaki mavi ledimiz hem de klavye aydınlatma ledlerimiz yanıyor. Herhangi bir ışık animasyon, ışık parlaklığı kısmı falan filan gibi modları yok. Sadece ışığı aç kapa aç kapa yapabiliyoruz. Bu özelliğin aynısı benim Motospeed K yetmiş klavyemde de var. Onu da yukarıdan kolayca ışıklarını açıp kapatabiliyoruz. Işık olarak da çok da parlak sayılmaz Motospeed K yetmişe göre. Şu şekilde yan yana koyduğumuzda da gayet belli oluyor. Karanlıkta tuşları görmenize ve rahat bir kullanıma ve rahatça kullanmanıza yardımcı olur ışıklandırması. Fakat öyle etrafı ışık saçan falan filan öyle bir özelliği yok. Fiyat performans ürünü cidden. K yetmişimizi kaldıralım. Fiyat performans ürünü. Gördüğünüz gibi altında da herhangi bir şey yok. Şöyle ayakları var buralarda. Şu şekilde biraz daha rahat kullanabilirsiniz. Bunda su kanalı yok galiba. Benim Motospeed K yetmişte vardı. Üzerine herhangi bir su dökülmesinde şurada dört beş tane ufak ufak olukları vardı. Su oradan akıp gidiyor ve klavyenizin bozulmasını önlüyordu.
Cidden kırk lira gibi fiyata zaten maksimum olabilecek her şeyi koymuşlar. Klavyemiz incelemesi bu kadardı. Almak isteyen varsa almasını öneririm. Bunu şöyle bir kenara koyalım şimdilik. Sıra geldi X yedi Gaming Piranha mouse'umuza. Bunu da hemen açalım. Herhangi bir güvenlik bandı falan yok bunlarda. Neden anlamadım. Evet, çıkardık. Bunda da bir kullanma kılavuzu var. Ki kullanmazsınız zaten bunu. Buradan çıkaralım mouse'umuzu. Şöyle. Tamam. Mouse'umuz gördüğünüz gibi bu şekilde. Kablo uzunluğu kutu üzerinde şöyle bir yapısı da varmış. Açıp kapanan. Onu fark etmedik. Mouse'u içindeyken görebiliyor musunuz? Onu biraz geç fark ettik. Kablo uzunluğu hakkında bir bilgi yazmıyor burada. Bakalım. Evet. Kablo uzunluğu da. Bu da hemen hemen klavyemizin kablosu kadar var. Kablo olarak aynı kablo. Örgüsü, rengi, her şeyi aynı. Hemen bunu da ölçelim. kırk üç, seksen altı, yüz yirmi dokuz ve beş on santimlik bir şu kadarlık bir. Bu da on beş santim. Bir buçuk metreye yakın bir kablomuz var bunda da. Şu şekilde altında da Piranha X yedi Gaming falan filan yazıyor altında. Şurada kaymasını kolaylaştıran plastik parçalar var. Üstünde de başka herhangi bir şey yok. Burada jitter click tuşu var. Yani double click. Bir bastığınızda bu tuşa iki kere basmış olarak algılıyor. Burada da Google Chrome gibi tarayıcı, Google Chrome gibi tarayıcılarda ileri ve geri yapabileceğiniz iki tane tuş var. Oyunlarda da bu tuşlara makrolar atayarak bu tuşları da kullanabilirsiniz. Üzerinde toplam yedi tane tuş var. Gayet oyuncular için gayet ideal. Her eylem için bir tuş atayabilirsiniz ve rahatça oynayabilirsiniz. Bunun ışıklandırmasına gelecek olursak şu şekilde bilgisayarıma bağlayayım. Evet, ilk olarak açılışta kırmızı açılıyor ve ardından animasyonlu R G B'miz başlıyor. Şu şekilde ışığı kapatayım.
Gördüğünüz gibi R G B yani kırmızı, mavi ve yeşil renkler arasında ara renklerde olmak üzere geçişler yapıyor. Bu mouse'un aynısını ben zaten üç yıldır kullanıyorum. Tabii ki de marka Piranha değil fakat model olarak aynı. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Üst tasarım olarak her şey aynı. Sadece şuradaki bunda ejderha deseni var. Bunda da tilkiye benzeyen bir desen var. Tek fark o. Yaklaşık üç yıldır kullanıyorum dediğim gibi bu mouse'u. Memnunum. Bunu AliExpress'te almıştım yirmi T L'ye. Dolar üç buçuk dört lirayken. Yıl iki bin yirmi ve dolar yedi buçuk liraya yakın otuz lira. Dolar yüzde yüz zam yapmışken bu on liralık bir fark koymuş. Altında bunu gördüğünüz gibi iMice marka X yedi falan filan her şeyi aynı. Muhtemelen aynı fabrikada üretilip sadece farklı markalar basılıyor. Ağırlık olarak bu biraz daha hafif, nedenini bilmiyorum. Bunun scroll'ü bozulmuştu, yani şu tekerleği diye tabir edilen parçası aşağı yaptığınızda yukarı aşağı falan yapıyor. O yüzden yenisini almaya ihtiyaç duydum. Evet, mouse'umuz ve klavyemiz bu kadardı inceleme olarak. Almak isteyenler varsa öneririm. Toplam kırk, otuz, yetmiş liraya bir oyuncu ekipmanı zor. Hele özellikle bu devirde yetmiş liraya bir oyuncu ekipmanı toplamak zor. Şu şekilde tekrar yan yana göstereyim. Gördüğünüz gibi ikisi. İki ürünümüzde Windows iki binden, X P'den Windows ona kadar tüm sürümlerde, Windows sürümlerinde kullanabiliyorsunuz. macOS'larda da rahatlıkla kullanabilirsiniz hiçbir sıkıntı olmadan. Ürün almak isteyenler varsa almasını tavsiye ederim. Alanlara da şimdiden hayırlı olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Böyle videoların devamını istiyorsanız da like atmayı unutmayın. Teşekkürler.